Bir seyircimiz şöyle bir soru yöneltmiş bize. Poodle ırkındaki havlama sorunu eğitim ile minimize edilebilir mi? Ee, yoksa bu onda kalıcı bir sıkıntı mıdır? Şöyle ki, e, Poodle ırkında biliyoruz ki havlamaya ve ağlamaya karşı bir e, yatkınlık var. E, bu onun biraz da enerji fazlalığından geliyor. Ve aslına bakarsanız bu onun karakterinin bir parçası. O yüzden de hani genel karakter e, eğitimle ne kadar düzelebilir? Tabii ki köpeğiniz üzerindeki disiplin yüksek olursa bunu biraz daha minimumda yaşarsınız. Ama çok disiplininiz, otoriteniz olmazsa bunu biraz daha fazla yaşarsınız. Yalnız burada şöyle bir özel nokta var asıl üzerinde durulması gereken. Genelde biliyorsunuz karakterler zaten eğitimle de değişmiyor. Köpek karakteriyle doğuyor. Ee, tabii ki çevresel faktörler bunu azaltabiliyor, çoğaltabiliyor. Ama bir genel karakter var ee, onun D N A'sında gizli olan. Ee, dolayısıyla karakter sorunu çok değişmiyor. Fakat e, bizim Poodle'larda özellikle zeki bir köpek olduğu için de her zaman poodle sahiplerini uyardığımız nokta, köpekler size havlayarak ve ağlayarak bir şeyleri yaptırdıklarını çözebilirlerse bunu çok fazla kullanmaya başlarlar. Yani bizim burada şunu ayırmamız lazım. Biz çok köpeğimizi şımarttık, her istediğini yaptık, havladı yanına gittik, havladı yanına gittik. Hayvan ne yapıyor? Yanına gitmesini istediğinizde havlamaya başlıyor. Bu da aslında biz farkında olmadan biz bu konuyu, biz bu havlama sıkıntısını aslında farkında olmadan arttırmış oluyoruz. Üstüne gitmiş, tetiklemiş oluyoruz. Dolayısıyla eğer böyle bir şımarıklık varsa köpeğinizde, sizin yaptığınız böyle davranış hataları varsa köpeğinize karşı, eğitime gittiğinde bunlar düzeleceği için nispeten köpeğinizin de havlaması nispeten azalacaktır. Ama böyle bir şey yok. Sadece işte yalnız kaldığında havlıyor. Hani doğasında işte kapı çaldığında havlıyor ki zaten bunu poodle'lar değil bütün köpeklerde de görebilirsiniz. Bunlar da eğitimden sonra çok büyük bir değişiklik olmayacaktır. Ee, burada da bu sorunun cevabı da eğer köpeğinizi şımarttıysanız ve şımarmaktan dolayı havlaması arttıysa eğitimle tabii ki bu ciddi şekilde azalır. Ama siz normal davranmanız gereken şekilde davrandıysanız eğitimle bu sorun çok fazla değişmeyecektir.